Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Her Şeyin bu bölümünde kadınlarda görülen e, ve yaygın da görülen bir problem olan miyomları konuşacağız. Miyomlar acaba kısırlığa engel teşkil eder mi? Kısırlığa yol açan diğer faktörler ve tüp bebek tedavisi konusu da bize Emsey Hastanesi'nden Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Nesrin Baştuğ bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Sevgili izleyiciler, biz sohbetimize başlayacağız. Ben hemen iletişim bilgilerimizi sizlere anımsatmak istiyorum. Eski programlarımızı ve şu an yayınlanan programımıza e, tekrar seyretmek istiyorsanız YouTube kanalımızı Sağlığım İçin Her Şey olarak e, takip edebilirsiniz. Facebook, Twitter sayfalarımızdan gene bizlerle ilgili haberleri, videoları izleyebilirsiniz. Sağlığım İçin Her Şey et a t v avrupa nokta t v mail adresimiz. Telefon numaramız ise sıfır beş yüz otuz üç sıfır doksan altı yetmiş iki yetmiş üç. Miyom nedir? E, miyomun e, her kadında görülen bir problem midir? Yaygınlığı nedir? Özellikle de kaç yaşın üstündeki kadınlarda daha fazla rastlanır miyomlara?
E, miyom rahim kasından gelişen e, iyi huylu tümörlerdir. E, halk arasında ur olarak biliniyor.
Hı hı.
Bayanlarda sık görülmesi, dört beş bayanda bir miyom görüyoruz.
Hı hı.
E, otuz beş kırk beş yaşın üzerinde yüzde kırklara varıyor bu oran, daha da yükseliyor. Yani doğurganlık döneminin e, hastalığı diyelim Esra Hanım.
Peki miyom ne tür yakınmalara yol açar?
Hı.
Miyomun olduğu bölge e, kadınların şikayetlerini etkiler mi?
Evet. E, genelde e, rutin muayeneler sırasında e, gördüğümüz miyomlar. E, fakat bazen de e, bulunduğu bölgeye bağlı, büyüklüğüne bağlı bazı şikayetlere sebep olur.
Hı hı.
E, kanama yapar. E, tabii kansızlığa bağlı halsizlik, e, yorgunluk, isteksizlik, e, nefes darlığı olabilir hastada.
Hı hı.
E, daha sonra adet düzensizliklerine sebep olur. E, ağrı yapabilir çok büyük miyomlar.
Hı hı.
Mesaneye bası yapıyorsa sık idrara çıkabilirler. E, makat bölgesine bası varsa kabızlık, e, çok büyük miyomlar şişkinlik yapar karında. E, bazı miyomlar e, kısırlığa sebep olabilir, düşüğe sebep olabilir. E, bu gibi şikayetler e, görüyoruz hastalarda.
Şimdi biraz önce konuşmanızın başında miyomlar aslında iyi huylu urlardır, tümörlerdir dediniz.
Evet. Evet, evet.
Şimdi ne kadar da olsa vücudunda ur var, miyom var dediğinizde kadınlar, siz de bir kadın kadın hastalıkları uzmanı olarak bunu yaşıyorsunuzdur.
Evet. Öyle. Tabii. Evet.
İyi huylu denilen bir miyom daha sonra acaba kansere dönüşür mü?
Evet.
Böyle bir risk var mıdır?
Ee, çok nadir. Sarkom diyoruz biz miyomun kansere dönüşen formuna. Bu e, Daha çok hızlı büyüyorsa miyom, e, veya menopozda büyüyorsa biraz daha şüpheleniyoruz. E, öncelikle ameliyatı o durumda düşünüyoruz.
Hı hı. Miyom tedavisinde ne tür seçenekler var?
Evet. Miyomu, e, şikayet oluşturmuyorsa Esra Hanım takip ediyoruz. altı ayda bir, e, ultrason takibi öneriyoruz. Fakat hastada bu saydığım belirtiler varsa, işte kanama, e, gibi ya da bebek düşüncesi varsa, e, ameliyat, e, düşünülebiliyor. Miyomektomi daha çok ameliyatta. E, tabii miyomun yerleşim bölgesi de mesela submüköz miyom diyoruz. E, rahim iç, e, zarında kaynaklanan bir miyomsa bir santim bile olsa kanamaya sebep olur.
Hı hı.
Bunları histeroskopik miyomektomi yapıyoruz.
Yani miyomu dışarı çıkartıyorsunuz.
Bu Evet, heh, miyom.
Peki miyomu olan kadınlarda bazen rahmin de çıkartılmasını gerektiren durumlar oluyor mu?
Hı hı. Çok, e, şimdi açık ameliyat yapılırsa o zaman, e, rahimde çıkartılması gerekebiliyor.
Hı hı.
Fakat laparoskopi yapılırsa tabii, e, teknik olarak daha hasta için de konforlu oluyor. E, kapalı ameliyatla yapılabilir. O zaman rahim çıkartılmayacak.
Tabii tıp tek, hızla ilerliyor.
Evet, evet.
Tıp teknolojisi ve cerrahi tekniklerdeki gelişmeler.
Evet.
Şimdi laparoskopik e, yöntemle, yani kapalı ameliyatla her miyom çıkartılabilir mi?
Evet. Hı hı. Çıkartılamıyor, çıkartılamıyor. Evet, büyük, e, büyüklüğü önemli, yeri önemli.
Büyüklüğü falan yeri mi önemli?
E, daha sonra tabii, e, aç-, alındığı zamanki o bölgenin kapatılması, sütürle, onlar önemli. Laparoskopik olmuyor. Bir yeni yöntem daha embolizasyon Esra Hanım.
Hı hı.
E, bu rad-, girişimsel radyologlar yapıyor. Uterusu besleyen damarlara, e, tıkaç, e, işte onaylanmış, e, özel ma-, maddeler vererek tıkaç oluşturulabiliyor. Miyomda küçülme, e, meydana geliyor.
Nasıl yapıyorlar peki?
E, şeyde, e, kasıktan küçük bir kesiyle anjiyografi, e, yapar, yaparak, e, uterusu besleyen damardan o şeyi veriyorlar, maddeyi.
Miyoma nasıl ulaşıyorlar?
E, tabii bunun da riskleri düşük aslında. Yüzde bir, e, ihtimalle yani kısırlığa sebep olabiliyor.
Hı hı.
Tabii tedavi daha çok hani bebek isteyip istememesine göre de karar veriliyor. Multipl miyomlarda bu düşünülebilir. Çünkü her birini çıkarmak zor olabilir multipl miyomlarda.
Hı hı.
Hı.
Şimdi e, zaten programımızın konusu e, miyomlar ve kısırlık.
Evet.
Dediniz ki eğer miyom olan bir kadın eğer bebek sahibi olmayı düşünüyorsa tedaviye yaklaşım değişiyor.
Hı hı. Evet, evet.
Nasıl bir tedavi yöntemi izliyorsunuz?
Evet.
Bebek sahibi olmayı e, hedefleyen kadınlarda. Yine programın başında konuşmanızda dediniz ki e, özellikle çocuk sahibi olmak isteyen bir kadınsa miyomu ameliyatla çıkartabiliyoruz da dediniz.
Evet, evet.
E, miyom ameliyatla çıkartıldıktan sonra böyle vakalarda birkaç soruyu üst üste soruyorum.
Tabii, tabii.
E, acaba şeye gerek kalıyor mu? E, yine bir tüp bebeğe gerek kalıyor mu?
Hı hı.
Yoksa kadınlar miyom çıkardıktan sonra hamile kalabiliyorlar mı rahatlıkla?
Hı hı. Evet. Ee, şimdi miyom, ilk sorunuza cevap vereyim. Ee, miyom submüköz dediğimiz bebeğin yerleşeceği alana yerleşmişse alınması gerekiyor histeroskopi.
Hı hı.
Ee, daha sonra e, hastalarımızda yani alındıktan sonra eğer e, başka genel değerlendirerek e, başka bir problem yoksa kendiliğinden gebe kalmaları için altı ay, e, submüköz miyom alınırsa üç ay bekliyoruz e, gebelik e, istemesi için.
Hı hı.
E, eğer e, açık ameliyat miyomektomi ile alınmışsa altı ay sonra gebelik düşünün diyoruz.
Hı hı.
Eğer bir problem yoksa kendi gebeliklerini bekliyoruz. E, problem varsa da ona göre uygun tedaviye yönlendiriyoruz Esra Hanım.
Miyomlar kadınlarda kısırlığa neden olabilen bir faktör.
Evet. Evet, evet.
Aslında tabii kadınlarda çocuk sahibi olmaya engel teşkil eden başka problemler de var.
Evet. Evet.
Bunları sayabilir misiniz bize?
Ee, bir bayanın gebe kalması için e, üç önemli faktör: yumurtlaması gerekiyor. Sağlıklı bir yumurtamız ge-, olması gerekir. Tüplerin açık olması, bebeğin yerleşeceği rahminde temiz olması gerekiyor. Şimdi bunlardaki sebepleri açacak olursak, rahim, şey, yumurtalıkta, e, her bayanın her ay düzenli yumurtlaması gerekir.
Hı hı.
yüzde doksan beş düzenli adet gören bir bayan yumurtlaması var demektir. Bu istisnai durumlar polikistik over olabilir.
Hı hı.
Hipogonadotropik hipogonadizm dediğimiz hormon yetmezliğine bağlı yumurtlama problemi olabilir. Bu tür hastalarda tedavi, bu sebep diyeyim. Tüpler kapalı olabiliyor.
Hı hı.
Geçirilmiş enfeksiyon, cerrahi işlemlerden dolayı. Ee, ikincisi, şey, üçüncüsü de rahimle ilgili problemler. Miyom, polip olabilir rahimde.
Hı hı.
Polip bir et parçası, et beni, o da iyi huyludur. Histeroskopik alınınca o da iyileşir. Ee, bir de perde, septum dediğimiz rahimde bebeğin yerleşmesine engel perde ya da yapışıklık varsa bu tür durumda, e, biz, e, sebepleri ortaya koyup tedavi uyguluyoruz ona göre.
Kadınlarda olduğu gibi erkeklerden kaynaklanan faktörler de var.
Evet.
Çiftlerin çocuk sahibi olmalarını biraz zorlaştıran.
Evet.
Peki erkeklerde ne tür sorunlara rastlanıyor?
Hı hı. E, Şimdi tabii bayanlar tek başına değerlendirmeyecek. E, Erkekte de öncelikle sperm testi yapıyoruz. E, Kolay bir test bu.
Hı hı.
E, Üç parametreye bakıyoruz sperm testinde. Sayısına, hareketine ve şekline e, Esra Hanım. E, sayısı on beş milyonun üzerinde olmasını istiyoruz.
Hı hı.
Hareketli, ileri hareketli oran yüzde kırk olsun istiyoruz. E, morfoloji de yüzde dördün üzerinde. Sperm baş, boyun ve kuyruktan oluşuyor. E, bunlar da işte baş ya da kuyruk bölgesinde normal, e, standart olsun istiyoruz. E, bunlarda, e, herhangi bir bozukluk bazen çiftlerin geç gebeliğine sebep olabiliyor ya da hiç sperm çıkmayabilir, e, bey, beyefendi.
Hı hı.
Onda o zaman, e, spermi, e, ameliyatla var mı diye kanallarda T E S E işlemiyle aranıyor. İşte yine hasta, e, beylerin geçirilmiş enfeksiyonu, önceden ameliyatları, bu tür durumlarda kısırlığa sebep olabiliyor.
Gelelim e, tüp bebeğe. E, tüp bebek tedavisini e, artık günümüzde geliştirilen bir takım yöntemlerle de uygulamak mümkün.
Evet. Hı hı. Evet.
E, günümüzde gelinen noktada tüp bebek tedavisinde çiftlerin çocuk sahibi olma şanslarını arttıran, tüp bebekte başarıyı yükselten ne gibi e, yöntemler var?
Hı hı. Evet. E, tıpta sürekli bir gelişim, e, tüp bebek de bunlardan biri. E, tedavi aşamasında artık, e, hasta dostu tedavi, daha kısa süre, e, ve daha az doz uygulanıyor. E, orta hasta, e, daha az iğne enjeksiyon yapılıyor. Laboratuvar aşamasında, e, şimdi embriyolar daha iyi medyumlarda saklanıyor, daha iyi şartlarda. E, embriyoskop dediğimiz embriyoları izliyor, e, yirmi dört saat. Onların, e, döllenmesi, bölünmesi, hücrelerinin gelişmesi izleniyor. E, şimdi dondurma çok iyi, hızlı dondurma tekniğiyle daha iyi embriyolar dönüş oluyor. Yani zayi olmadan çözüldüğü zaman sağlıklı bir şekilde görülüyor. Ee, daha sonra transfer haricinde oluşan embriyolar dondurulabiliyor. E, sperm seçilirken mikroskop I M S I yöntemi var. Daha, e, iyi spermin seçilmesi sağlanıyor. Bu teknikler, e, başarıyı da artırıyor.
Başarıyı da arttırıyor konusunu biraz açmanızı şöyle rica edeceğim.
Evet. Hı hı.
Normal rutin bir e, tüp bebek uygulamasında başarı şansı nedir?
Evet.
Özellikle ilk denemede.
Hı hı.
Çünkü ilk denemesi başarısızlıkla sonuçlanan çoğu kişi umutsuzluğa kapılıyor.
Evet.
Özellikle de kadınlar çok demoralize oluyorlar.
Evet, evet. Evet. Ee, biz gelen hastaların Esra Hanım ilk, e, hastaya fark ettirmeden baktığımız bilgisayarda, ekranda yaşıdır. Yaş faktörü çok önemli hastalarımızda.
Hı hı.
E, tabii yumurtanın kalitesi, sayısı, e, çok önemli. Spermin yine kalitesi önemli. E, biz de yani hastalarımızı değerlendirirken, e, oranı söyleyeyim. Genç hastalarda yüksek başarı, yüzde altmış yetmişlere. Ama yaş ilerledikçe, e, otuz beşin üzerinde, özellikle kırkın üzerinde yüzde onlara düşüyor Esra Hanım.
Sohbetimizin sonuna doğru geliyoruz.
Evet. Hı hı.
Son bir buçuk dakika içindeyiz. Şimdi tüp bebek bir de kaç kez denenmeli?
Evet.
Sonuçta kadının hem bedeni hem de ruhu her bir uygulamada fazlasıyla da yıpranıyor.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
İki deneme arasında mutlaka belli bir sürede bırakıyorsunuz. Bu süre nedir?
Evet. Bir ay veriyoruz. Bir ay yeterli.
Hı hı.
Yumurtalıkların, hastanın toparlanması açısından. E, sayı sınırlaması yok Esra Hanım.
Hı hı.
E, söylediğim gibi hasta dostu, artık dozlar yüksek değil ya da doğal, hiç ilaç vermeden doğal siklusla da, e, özellikle yumurta sayısı az olan hastalarda yapılabilir. E, ben yani çiftler, e, beyefendi de sperm, bayanda da yumurta olduğu müddetçe denemelerini tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Çünkü hani biliyoruz ki duyuyor, yani uygulamalarımızda dördüncü deneme oluyor, beşinci deneme oluyor, sonuç alınabiliyor. Heh.
Peki tüp bebekte en son olarak onu öğrenmek istiyorum.
Evet.
Başarıyı olumsuz etkileyen, kadının yaşına vurgu yaptınız.
Evet, evet.
Başka ne gibi faktörler var? Örneğin çiftin aşırı stresli olması ve sadece çocuk sahibi olmaya engel teşkil etmesi.
Evet.
Birazcık bu işler herhalde beyinle de ilgili bu değil mi?
İlgili.
Stres etkiliyor mu?
Evet, evet. Stres etkiliyor, e, yumurtlamayı, e, yumurtanın tutunmasını çok etkili. E, hastaların biraz daha rahat olmasını, e, tedaviye başladıklarında biraz daha, e, işi oluruna bırakmalarını tavsiye ediyoruz. Bazen de mesela tedavi yapıyorsunuz, e, embriyo transfer ediyorsunuz, dondurulmuş oluyor, onu da ediyorsunuz, olmuyor. Gebelik bir şekilde gerçekleşmiyor ama gidiyorlar bir iki ay sonra mesela hiç açıklanamayan infertilite hastalarında, hiçbir sorun olmayan hastalarda gebelik haberlerini alıyoruz biz.
Hı hı.
Yani on, bunda da tabii stres önemli. Kafalarından, düşüncelerinden, e, odaklarından çıkardıkları anda bir şekilde geliyor bebek.
Biraz, biraz da rahat olmak gerekiyor.
Evet. Rahat olmak gerekiyor. Evet.
Ee, ben çok teşekkür ederim Sağlığım İçin Her Şeye katıldığınız için sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum Esra Hanım. Evet, sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Her Şey devam ediyor.